Merhaba arkadaşlar. Benzerliğin ikinci testi olan kelebek kuralıyla birlikteyiz. Şimdi kelebek kuralını bir anımsatalım yine. Kelebek kuralı şöyleydi. Buna papyon ya da kum saati de diyebilirsiniz. Şu ikisi birbirine paralelse şu parça x kadar, şu parça y, bu A, bu B, bu C, bu da D olsun. Şimdi şuradaki açı noktaysa Z kuralından bu da nokta. Bu çizgi ise Z'den bu da çizgi. Bunlar da ters açıdan birbirine eşit iki açı. Gördüğünüz gibi yukarıdaki ve aşağıdaki üçgenler üç açısı da ortak olan üçgenler. Yani benzer üçgenler. Şimdi yukarıda ya da küçük üçgende nokta A'ya bakıyor. Büyük de B'ye. Çizgi küçük de C, büyük de D'ye. İki çizgi de X'e ve Y'ye bakıyor. Gördüğünüz gibi aynı doğrultuda olan parçaların oranları birbirine eşit. Yani A bölü B aynı doğrultuda. C ile D aynı doğrultuda. X ve Y aynı doğrultuda. İkisi de bu doğrultuda. O yüzden bunların oranı birbirine eşit. Kelebek kuralı da budur arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Verilenlere göre diyor ki BE kaçtır diyor. Bu buna paralelmiş. O zaman kelebek kuralı 12'nin 4'e oranı eşitmiş X'in 5 oranı. Burada 3 kat olduğu için aradığımız cevap 15 bulunacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi ED'ye 3K demiş. ED neresi? Burası 3K. EB 2K. AC'nin tamamı 30. BD'nin tamamı 20. O zaman bu 5K 20 ise K ne olmak zorunda arkadaşlar? 4. Yani aslında burası 8. Şurası 12'ymiş. DEC üçgeninin çevresini istiyor. Bulacağız. Şimdi aynı mantık 2'ye 3 oranından burası da 2K'ya 3K olmalı. Toplam 30'du. Demek ki 30'u 5'e böldük 6. Ne olmak zorunda? Burası 12. Burası 18. Şimdi şurayı bulacağız. Onu da nereden bulacağız? Hemen şuradan 12'nin x oranı 8 bölü 12. Yani aslında 2 bölü 3. Düzenlersek o da 18 gelecek. Topladığımızda DEC üçgenin çevresi şurası 30 artı 18'den 48 birim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Şimdi geçelim 3. sorumuza. Yukarıdaki şekilde AB AC'ye eşitmiş. Yani bir ikizkenar üçgenmiş. Tamam. FD 4 birim, EF 8 birimmiş. O halde neler yapabiliriz? Birincisi şurada bir kelebeğimiz var. 4'e 8 oranı. Yani burası M kadarsa burası 2M kadar. Burası X kadarsa burası 2X kadar olmalı. O halde ABC ikizkenar üçgense ben buradan şöyle bir dikinersem bu 2x buraya da gelmek zorunda. İkizkenar üçgenin tabanına inen yükseklik iki eş parçaya ayırıyordu. Burası 3x ise burası da 3x. Gördüğünüz gibi 5x 15, X 3 olarak bulundu. Soru bizden ne istiyor? AC uzunluğunu istiyor. Şimdi AC uzunluğuna geçmek için ne yapabiliriz? İlk önce şu yüksekliğin 12 olduğunu biliyoruz. X 3 ise buranın 9 olduğunu biliyoruz. O halde 9, 12, 15 üçgeninden cevabımız Edirne şıkkı bulunmalıdır arkadaşlar. Geçelim dördüncü soruya. Şimdi A, B, C, D'ye paralel burada kelebeklerimiz var. Şimdi ilk kelebek şu. Şuradaki kelebeği görmemiz lazım arkadaşlar. Buradan 2'nin 6 oranı, 1'e 3 oranı var. Yani burası A kadarsa burası 3A kadar olmalı. Şimdi şuradaki kelebeği görelim. Buraya x dersem 3'ün x oranı A'nın 3A oranı olmalı. Yani 1 bölü 3'ten aranılan uzunluk 9 birim olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda AB'nin 5 katı ki oraya 2K diyelim AB'ye. CD'nin 2 katına eşit. Demek ki buraya da 5K diyelim. D1 D2 doğrular arası uzaklık 14 birimse E noktası D2 doğrusunun uzaklığı D1 doğrusunun uzaklığından kaç birim fazladır? Bunlar paralel olduğu için nasıl BE'nin ED oranı AE'nin EC oranı AB bölü CD ise yükseklikler için de aynı şeyi söyleyebiliriz. O halde burası 2H ise burası 5H olmalı. İşte toplamda 7H 14 ise H nedir? 2. Aradaki fark nedir? 3H. Demek ki 3 kere 2'den aradığımız cevap 6 olarak bulunmalıdır. Bakalım 6. sorumuza. 6. soruda A, B, C, D'ye paralel ve diyor ki şimdi 3, 4, 6, 12'de birleşeceği için AB'ye 2K diyelim. Burası 2K'ymış. EC'ye 3K diyelim. Burası 3K. ED'ye de 4K diyelim. Şimdi burada birçok şey var, kelebek var. Ve BC 45 birim. Şimdi birinci kelebeğimizi görelim. Birinci kelebek şu arkadaşlar, bakın. Şurada. 2'ye 3 oranı. Yani şurası 2K ise ya da 2M ise burası 3M. Toplam 5M. Demek ki 5M 45 ise M ne olacak? 9. M 9 ise ne oldu? Şurası 3M'di. Yani burası 27, yukarısı 18 olmalı. O halde hemen şöyle yapalım. Burası 27 bulundu. Yukarısı 18. Buraya x dersek o zaman burası 18 eksi x olmalı. Şimdi maviden bunu bulduk. Şimdi kırmızıya bakalım. Kırmızı dediğimiz ne? Bunun buna oranı. Yani oradaki kelebek. Yani 2 bölü 7 oranı var. Eşittir 18 eksi x bölü toplamda 27 artı x. İçler dışlar çarpımı yaparsak 54 artı 2x 126 eksi 7x. Buradan 9x ne gelecek? 126'dan çıkarırsak 72x 8 olarak bulunacaktır. Yani cevabımız Bolu şıkkı olmalıdır arkadaşlar.